Anormal olduğunu düşünmüşler.
Evet.
Bu da bir baskıdır yani. Senin zamanlarında herhalde bir dahi yönetmek çok zor.
Ay yok, anormal. Yok. İşte annem bunu bilmiyordu. Bizim çocuk bir garip diyordu. Mesela benim en büyük sıkıntım okumayı yazmada çok büyük sorunlar vardı bende. Okumayı yazmayı unuturdum. Onun için annem de bazen bana okuma yazmayı tekrar öğretmiştir. Yani annem bence yönetemedi değil, annem bilmediği için sıkıntı çıkmadı bence. Bilseydi sıkıntı çıkardı. Ya bu çocuk bizim biraz normal mi? Düşünsene ilk çocuğun. O bütün çocukları benim gibi biliyordu bence. Mesela senin şimdi oğlun 2 yaşında dünya tarihinden bahsetse ya da tıptan bahsetse dersin ki ya çocuklar böyle. Zaten ben de kendim böyle olduğunu bilmiyordum. Büyüyünce öğrendim. Ben mesela 20'li yaşlara, 25 yaşlara kadar bilmiyordum. Mesela ben sanıyordum ki herkes her şeyi algılayabiliyor, herkes bütün sınavları geçebiliyor. Çünkü bizim için sınav geçmek çok kolay bir şeydi. Giriyordun, işaretliyorduk yani. Ben diyordum ki ne olabilir yani, o ne olabilir? Hatta şöyle diyordum insanlara, ulan 5 şıktan biri doğru, salak mısın? Hani yazıyor bir de doğru içinde yani, buna mı bulamayacaksın diyordum. Millet diyordu ki deli mi bu? Hatta bazı şey diyordu mesela, ya herhalde bu bilerek yapıyor bunu. Hayır kardeşim, yani o çocuk öyleydi. Bunların zorluklarını da çektim. İnsanlar beni çok da eleştirdi. Mesela bazı bana hala der mesela, ben ukala der. Mesela ben bir konuya tam ortadan dalarım mesela. Mesela ben bir ortama bir giriyorum. Adam diyor ki işte hocam diyor ben diyor çok işte güzel miyim diyor. Paçozsun diyor mesela bir kıza. Kız orada yıkılıyor. Ama paçoz yani.